Arkadaşlar, Uzmanlar ile Sohbetlerin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Kozan Bey ile beraberiz. İnternet üzerinden de olsa da hastalığı bulaştırmaya devam ediyorum. Kozan Bey'i de hapşırtmayı başardık üst üste iki kere. Hadi hayırlısı diyelim.
Yok, ben çok hapşırırım, o yüzden sorun değil. Hani kusura bakmasınlar. Yani o benim doğal halim. Hastalıktan değil. Bir terleyip de şey yaptığım anda maalesef böyle şey oluyorum. 40 kere falan hapşırabilirim yani. Hani ondan o hastalıkla alakası yok. Hoş bulduk diyorum herkese. Öncelikle her zamanki yerimden yayını yapamıyorum. Çünkü tatil. O yüzden herkesin bayramı özür dilerim, mübarek olsun.
Çok yaşayın.
Sağ olun. Ondan hani böyle tost makinesi kıvamında bir görüntü olacak. Çünkü 5G ya da Süper Online, Superbox var şu anda ama hiçbirinde internet hızlı çekmiyor.
Söylediğim gibi gelişmeler de var. Bunlardan ilki SOM füzesiyle alakalıydı. Yerli turbojet motoru ile yapılan test atışında hedefi tam isabet diye vurdu diye paylaşıldı ve hatta görüntü videosu da paylaşıldı. SOM'un hem ilerleyişini hem de bu artık yerli turbojet motorunda geldiğimiz nokta anlamında da SOM'a katkılarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel olarak görüşünüz nasıl?
Aslında o atış sadece yerli turbojet değil ama turbojetle başlayalım. Turbojet olarak zaten KTJ'nin 3500 ile 3200'den türettiği bir versiyonun olduğunu biliyorduk. SOM için de bunu kullanıyorlar şu anda. Artık şöyle bir derdimiz var. Yerli motor yapmak mı derdimiz? Tamam, yapmak tabii ki, hani kimseye muhtaç olmadan bu işi devam ettirmek ama bizim asıl sorunumuz daha iyi bir şey yapmak. Yani bunun rakibi ne işte Joint Strike Missile diye üzerinden sonra Naval Strike Missile türettikleri Norveç Kongsberg'in ürettiği bir füze. SOM'un o yüzden dolayı rakibi olan füzeden bence daha iyi bir motorla çıkıp piyasaya, evet bakın bizde alternatif bu var ve bu işte daha ucuza, daha güvenilir olarak, daha ucuza derken hani tamam daha uygun maliyetli olsun, daha güvenilir, yani attığınız anda ateşlediğinizde çalışacağından emin olabilirsiniz ve daha ekonomik olsun yani kullanım sırasında, bu da menzili arttıran bir şey. Bunları sağlayabilirsek gerçekten artık dünyada rekabet etmemiz gereken bir ürün. O yüzden yerliliği kadar bu özelliklerin de olmasını dileyerek çok mutlu olduğumu ifade ediyorum. Anladığımız kadarıyla yapılan daha önceki ve bu testlerle beraber güvenilirliği konusunda bir şüphe kimsede yok.
Ekonomik olarak yani menzili uzatmaya yarayan daha az yakıtla daha uzun mesafe gitmeyi de becerebildiysek dünyada rekabetçi bir ürünümüz olacağına kesin gözüyle bakabiliriz ki ben şu anda B1'den ziyade J'ye hep güdümlenmiş durumdayım. Çünkü tamam bir F-35 kullanıcısı değiliz ama F-35'in de uygun maliyetli mühimmatlara ihtiyacı var. SOM J biz programdan atıldığımız sırada sertifikalandırılmak üzereydi. Yani hava yer şeyleri tamamlanıyordu, testleri tamamlanıyordu. Uçuş yaptı ama şey yaptı, birebir hani ağırlığı ve içindeki elektronikleri olan modeli yaptı. Yani ateşlendiğinde jeti ateşlemeyip de şey yapmayan bir modeldi o ama onlar dahi F-35 test sertifikalandırmasında o tür uçuşlarını yaptı. Hani bir tek deneme atışı yapılacak duruma kadar getirmiştik aslında biz bu füzeyi. O sırada programdan çıkartıldık. Eğer işi becerebilirsek çok nitelikli, çok güzel bir şeyimiz olacak. Elimizde ürün olacak. Ve tüm dünyaya da en azından belki şey yaparız bunu, Eurofighter alırsak Eurofighter'a entegre ederiz. Çok kıymetli bir ürün elde etmiş olacağız. Rekabetçi, çünkü Taurus veya işte onların diğer adıyla aynı füzenin diğer versiyonu Fransızların kullandığı, adını unuttum şimdi. O füze çok pahalı bir füze. Çok az adet var ellerinde. Biz bunu alternatif olarak sunabilirsek iyi bir ürünü çok adetli satabilecek duruma geliyoruz. O yüzden hani bu dediklerime çok kıymet veriyorum. Ayrıca Meteksan da bayağı bir elektroniği yerlileştirmiş. Onlar da bu atışla ilgili olarak şey yaptılar. Sadece motor değil, hani bayağı bir işte radar altimetresinden diğer şeylerine kadar bayağı bir aviyonik kısmında da elektronik kısmında da yerlileşme var. Bu da hani kritik şeyde artık sonda belli bir yeri çoktan gelinmiş ve aşılmış. Artık hani seri üretime geçmesini diliyoruz. Çok adetli seri üretime geçmesini diliyoruz. Şunu gördük işte bu Ukrayna Savaşı'nda deponuzda varsa satabiliyorsunuz. Depomuzda 300 tane SOM-J yani SOM-B bir şey varsa bunu 100 tanesini satabiliyorsunuz. Yani bu da kıymetli bir şey. O yüzden dolayı elimizde sonra biz tekrar kendimize 100 tane üretiriz ama gelir elde etmenize yarayacak bir şey oluyor deponuzdaki silahlar. Ondan hani bence şey hani bir an evvel çok adetli üretelim. Nasıl olsa bunun bir miktarını da satabiliriz diye düşünebiliriz.
Yani güzel bir gelişme. Arkadaşlar muhtemelen şeyi de merak ediyorlar veya diyorlardır ya tam yerli motor taktık bu işte hani menzil olarak da bir şeyler eklemiştir. Resmi olarak açıklamasa da herkesin beklentisi de o yönde. Tabii ki de resmi olarak dillendirilmemesi de bazı şeylerin de mantıklı. Çeşitli sayabileceğimiz birçok sebepten dolayı. Dolayısıyla da bazı şeylerin de bilinmezlik faktöründe kalması da bence güzel. Yani hani yaptık attık işte yerli sistemleri, yerli motor da var artık üstünde. Dolayısıyla işin bazı kısmını da karanlıkta bırakmak da benim işin açıkçası hoşuma da gitti. Firma tarafından yapılan şeylere, duyuruya istinaden.
Bunun haricinde gene bir hibrit etkili roket ile bu sefer irtifa rekoru kırıldı diye paylaşıldı gelişme. Delta V tarafından geliştirilen iki kademeli hibrit roket sistemiyle gerçekleştirilen testte 200 artı kilometre irtifaya ulaşılarak hibrit roket motorlarıyla erişilen irtifa rekoru kırıldı diye paylaşıldı gelişme. Siz bunu nasıl değerlendirdiniz? Delta V'de her geçen gün üzerine koymaya devam ediyor açıkçası kabiliyetle ve bu kabiliyeti de sergiliyor bu anlamda da. Sizin beklentileriniz nasıl geleceğe yönelik bu anlamda?
Şöyle anlatayım. Hibrit motorla yapılması, yani bir tanesi şey olarak normal pompa ile yakıt pompalayarak giden bir motor, diğeri daha katı yakıtlı bir motor olarak şey yapılıyor. Bu şekilde bir motorumuzla, füzemizle ateşleyebilmemiz çok iyi. Fakat şöyle bir derdimiz var. Delta V çok pahalı bir roket. Yani çünkü uzay sondası çalışması için yapıldığı için bir uçakla atmaktan, yüksek irtifadan bir uçakla atmaktan, bir insansız hava aracından atmaktan tabii ki menzil artısı kazandırıyor. Hele hele böyle denilen 200 kilometre irtifa diyorsa zaten uzaya çıkmış demektir bu. O yüzden de uzay irtifası artık zaten şey kabul ediliyor. 100 kilometre ve üstü sınır kabul ediliyor. Siz 200 kilometre irtifaya ulaştıysanız hani bu çok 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 iyi bir şey ama bunun maliyeti şeyi kurtarmayacaktır büyük ihtimalle. O füzenin, yani silahın mühimmat kısmının atılmasını kurtarmayacaktır. O yüzden deneyelim. Evet, bu şeyle deneyelim. Kabul, hepsi harika. Yani bir şekilde denememiz gerekiyor. Ama hani bunu çok adetli üretelim mi ya da üretmeli miyiz? Beni aşıyor. Şüphelerim var ama ihtisas konum olmadığı için beni aşıyor. Yani bana kalsa topçu roketleriyle şey yapmak daha mantıklı geliyor. Ve çok adetli üzerinde mühimmat taşıyarak, bir adet değil de böyle hani üçlü beşli paket şeklinde salanlarla bu tür şeyleri atabilmeyi daha doğru buluyorum ben, haddimi aşarak.
Yani gelişme olarak gayet güzel ama bu sefer zaten anladığım kadarıyla sadece irtifa paylaşıldı ama artık hani buradan alıp Delta V'yi nereye evirirler veya hangi gelişme için kullanılır veya bu işte son sonda uyduları hani çeşitli küçük minik uyduları fırlatmak için mi kullanılır, başka bir yerlere mi evrilir? Bunu da biraz zaman içerisinde göreceğiz gibi ama dediğiniz gibi hani mühimmat anlamında da maliyet etkinlik her zamanki baş konumuz oluyor her anlamda. Dolayısıyla da hani bir işte böyle sofistike bir ürünü mühimmat kısmıyla konuşmaya başladığımızda işin maliyet kısmına da girmeye başlıyoruz dolayısıyla. Ve ama Delta V'nin de süreç içerisinde artık nereye evrildiğini veya artık bu kazanılan teknolojinin etinden, sütünden, yününden aynı alanda veya farklı alanlarda veya farklı konularda nasıl faydalanacağımızı da göreceğiz gibi bir anlamda. Bakalım hayırlısı diyelim ama güzel bir gelişmeydi bence. Şimdi
Aynen. Bir kere şey görüyoruz şu anda elimizde Eğer ki irtifadan bizim anladığımız gibi yüksekliği anlıyorsak uzaya çıkan bir roketimiz var. İrtifadan kastettikleri o ise şu anda bizim uzaya çıkan bir roketimiz var. Deneme yükü olarak da şey taşıdı. Mühimmatı taşıdı. Bu yarın öbür gün belki ağırlık artacak. O zaman işte mini uyduları taşımaya başlayacak. Onlar da çünkü yakın, dünyaya çok yakın yörüngede iş gördükleri için birer birer belki üçer beşer o uyduları taşımaya başlayacak. Küp uyduları veya o mini mikro uyduları taşımaya başlayacak. O yüzden hani ben olaya bu gözle bakıyorum. Bu da bence çok kıymetli.
Kesinlikle. Yani bakalım göreceğiz ve arkadaşlar Delta V'de gelişmeyi paylaştıkça farklı gelişmelere gene Kozan Bey'den değerlendirmelerini rica ederiz bu anlamda. Kozan Bey, bir sonraki gelişmem de Yunanistan'dan 4. FDI fırkateynini tedarik edecek diye paylaşılmış. 3. FDI sınıfı fırkateynin denize indirilme törenine katılan Yunanistan Savunma Bakanı Dendias, 4. fırkateyn için yapılan müzakerelerin de başarıyla tamamlandığını belirtmiş. Dendias 4. gemi için Yunan savunma sanayinin %25'lik bir katkı oranına sahip olacağını açıklamış.
Öyle zaten saçı kaynattığın zaman sen %25'ini katkı yapmış oluyorsun. Fransa'da yapılan bir şey %25'lik katkı payı ne oluyor? Bloklar halinde saçı kaynatıp Fransa'ya gönderiyorsun. Onun adına %25'lik katkı payı diyorsun. Ondan sonra Yunanlılar güzel bir gemi alıyorlar. Allah var, onu söyleyebiliriz. Ama büyük deniz kuvvetlerinin bütçesini bu yiyor. Bu sayede hani yeni bir korvet programına katılabilirler mi? Yani deniz kuvvetlerinde suyun başını şu anda Fransızlar tutmuş durumda. Sen 4. fırkateyn için Fransa'dan kredi alıp onlara siparişi geçerken hadi ben İtalyan-İspanyol ortaklığındaki Euro korvete katılacağım diyemezsin. Satarsa sana bir daha kredi verip satarsa Fransa'ya şey yaparsın gene. Mecbursun. Yani o yüzden korvet programına da o bütçeyi bulması gerekiyor. Buna bulmak için birkaç yıldır uğraşıyorlardı yani dördüncüyü de tamamlayalım diye ki daha hani sadece lafta tamamlandı. Hani ne diyelim, ön anlaşma diyelim, daha asıl anlaşma yapılmadı. Yaparlar artık. Yani Fransızlar o krediyi ayarlamışlardır ki bu duyurulmaya başlamıştır. Dört fırkateyn tamam güzel, hakikaten güzel fırkateynler ama ardından gelen bizdeki Barbaros sınıfının karşılığı olan Hidra sınıfı dökülüyor. Zaten eski teknoloji bir radarla onlar yola çıkmışlardı. Ondan sonra bunun radarını değiştirmedikten sonra yapacağın hiçbir modernizasyon işe yaramaz o gemide. Dört fırkateynle ilgili işte o modernizasyon bütçesini bir türlü bulamıyorlar. Çünkü 1 milyar euroya yaklaşıyor dört fırkateynin de gerçek anlamda modernize edilmesi. Sonuç itibarıyla şu anda hani dört tane yeni fırkateyni olan bir donanma konumundalar. Korvet şeylerini görebilirsek eğer, işinde ne yapacaklarını görebilirsek yüzey filosunu o zaman konuşabiliriz. Yoksa şu anda yüzey filosu dökülüyor.
Bunu çok net söyleyebiliriz yani. Hani fırkateynlerini çalışır hale getirdikleri için çok büyük bir güç olduklarını iddia eden bir Yunanistan'dan bahsediyoruz şu anda. Modernize etmek falan demiyorum. Bak bizim fırkateynler çalışıyor demeyi şu anda büyük bir güç çarpanı olarak görüyorum. Yani 4 fırkateyni nereye tutacaksın? Ege Denizi'ni tuttun. Üzerinde işte 32 tane Aster 15 ile Aster 30 arasında 16-16 füzen var. Hani 17. füzen yok lan üzerine koyacak. Yani hani bir satürasyon saldırısında tamam ikinci dalgayı da hadi teorik olarak çok başarılı karşıladın. İlk dalgayı da bitersin de hani biz şeyiz, en kötü şey yapıyoruz ama biz üreten bir ülkeyiz. Biz satın alıp da bir şey sallamıyoruz yani. O yüzden hani gitgide Yunanistan daha hala kuyruğu dik tutsa da rakip olmaktan uzaklaşmakta, deniz kuvvetleri için rakip olmaktan çok uzaklaşmakta. Onu söyleyebiliriz çok rahat.
Yani zaten bir şey üretemedikleri için hani şey gibi işte kendi üretmedikleri, yani böyle marka olan bir şeyi alıp biraz kamuoyuna da propaganda unsuru olarak sunma gibi bir şeyleri var gibi algıladım.
Bu zaten şey Yunanistan'ın özellikle sağ hükümetlerinin halkı güvende hissettirmek, daha doğrusu seçim için hani bak bize oy verin biz sizi güvende tutuyoruzu anlatabilmek için kullandıkları bir yöntemdir hani Yunanlıların. O yüzden sağ hükümetler hep Türkiye korkusunu pompalarlar ve bak biz silah alıyoruz sizi güvende tutuyoruzu bir propaganda unsuru olarak kullanırlar. Şu anda şeyin de yaptığı o. Hükümetin de, Yunan hükümetinin de yaptığı o.
Propaganda demişken benim propaganda olarak hissettiğim ama sonradan beni yanıltan bir haber vardı. Hatta bunu işte tek başıma bir dediğim gibi takeaway gündem yaptığımda da orada sanki propaganda gibi algılamıştım ama beni yanılttılar. Çin'den Pakistan'a yeni tedarikler dendi gelişmede. Pakistan Çin'den 40 adet 5. nesil J-35 savaş uçağı, KJ-500 AWACS uçağı ve HQ-19 hava savunma sistemi tedarik edecek diye paylaşıldı gelişme. Ben burada J-35'i hani daha Çin kendi envanterine tam adam akıllı katmadı. Daha Pakistan hani biraz süresi vardır diye düşünüyordum. Pakistan hani bunu kendi hem iç hem de dış kamuoyuna, yani dış diğer Hindistan'a özellikle propaganda olarak bak biz J-35 de alıyoruz, bir şeylere yeltenmeye kalkarsan hani bizim elimiz artacak. Hiç boşuna öyle bir şeye heveslenme hani der gibi bir edayla sanki onun propagandasını yapıyor gibi hissettirmişti bana. Ama bu haberle beraber tabii ki de benim o söylemimi boşa çıkardı. Siz nasıl değerlendirdiniz? Pakistan 5. nesil uçağı da geçiyor. Hava savunma sistemi de alıyor. AWACS kısmını da güncelliyor. Neler düşündünüz?
Şimdi ikiye böleceğim. Bizi ilgilendiren kısmı da var çünkü. Pakistan'ın 3,5 milyar euroluk ya da 3,5 milyar dolarlık bir kredisini de erteledi. Hani sadece uçakları vermenin ötesinde bir de ekonomik olarak da Pakistan'ı rahatlatan şey yaptı Çin.
Yani Çin Pakistan'ın arkasını bayağı iyi kolluyor şu anda. Silah sistemleri konusunda da başarıya ulaşınca işte Rafael'i vurup havada da başardığını gösterince kendilerine olan özgüvenleri arttı. J-35 zaten çok uzun süredir artık deneme aşamasında. Hani uçuyor, işte birkaç adet üretildi, düzeltildi, işte gövdede küçük küçük değişiklikler oldu onun da. Belli bir yere gelmiş bir uçaktı. Muhtemeldir ki işte ilk müşterisi Çin donanması olacak diye beklerken ben onun herhalde kara versiyonu olarak Pakistan ordusu, yani Pakistan Hava Kuvvetleri olacak. Kötü uçak mı? Bence değil. Stealth bir uçak mı? Rafael'den çok çok daha stealth bir uçak. Çin aviyonikleri kötü müymüş? Değilmiş. Yani biz zaten kötü olmadığını biliyorduk ama ne kadar iyi olduğuna dair hala bir soru işaretimiz var ama bu olumlu yönde değişti. Hani eskiden olumlu mu olumsuz mu bilmediğimiz ortada bir şeyken şu anda gayet olumlu olarak gözlemlediğimiz bir Pakistan şeyi var. Ne diyelim buna? Silahlı yani örneği var. Yani Çin J-10 uçakları bile böyleyken J-35 uçağı çok çok daha gelişmiş, aviyonik olarak da çok çok daha gelişmiş bir uçak olduğu için ben J-10'un sayısını arttırırlar diye tahmin ediyordum. Hiç direkt olarak Çin'de demek ki anlaşma olarak J-35 veririm size dedi. Verdi. Biraz da Pakistan düşünsün kardeşim. Yani diyorum. Yani Pakistanlılar biraz Rafale üretiminin işte Pakistan'a kaydırılacağını şey yaptılar onlar da.
Hindistan'a.
Açıkladılar. Demek, Hindistan'a kaydırılacağını açıkladılar onlar da. Yani yapsınlar işte adede oynayacaklar demek ki. Ama ben hani Pakistan için doğru bir adım olarak görüyorum bunu. Elinde böyle bir ana üst ve iyi bir uçak, karşındakinden daha iyi bir uçağın varsa bence çok doğru bir adım atıyorlar. Ben şeyin hani J-10'un Rafael'den daha iyi mi bilmiyorum ama Pakistan kullandığı uçağın hakkını veriyor. Yani personelin çok iyi eğitimli şeyi izledim. Söyleyiver adını, Pakistan'ın o hava operasyonunu düzenleyen komutanın konum tanımını izledim. World Carroll diye bir adam vardır. O da Top Gun'da eğitimcilik falan yapan bir adammış. Şimdi YouTuber'lık yapıyor. Adam şey dedi, bunlar dedi bizim komutlarımızla çalışıyorlar dedi. Biz de hani adam işte bazı şeyler anlatırken teknik konuşuyor. World Carroll dedi ki bunlar dedi hani Amerika'da mı eğitim gördüler acaba? Çünkü dedi kullandıkları bütün teknik konuşmalar şeyler Çin ekolünden gelmiyor dedi. Amerikan ekolünden geliyor dedi. İşte bunu buna hesabına kattım. Bunu işte bunu bunun hesabına koydum diye orada şey hani muhasebeci gibi konuşuyorlar hani şey yaparken. Bunlar bunların hesabı olarak geçiyor. Kuzey grubundaki uçakların işte diğer şu grubu onların hesabına yazdım falan diye konuşuyor. Bu dedi şey hani bu konuşma dili dedi bizim şey dedi hani Top Gun filotumuzun yani Nellis ya da bizim kullandığımız şeyler dedi. Hani Top Gun şeyleri filo tanımları dedi. Amerika'da eğitim görmüş bir ekol dedi. Burada devam ediyor dedi şu anda hani. O yüzden hani ve Pakistan her zaman için şeydir. Hani bazı şeyler işte Çin'de eğitim yapıyorlar, eğitim görüyorlar falan. Hayır, Çinlileri eğitiyorlardır Pakistan pilotları.
O kadar da iddiacı söylüyorum bunu. Bunu Cem'e de sorarsam muhtemelen benim gibi cevap verecektir sana. Pakistan pilotları şu anda Çinlileri eğitiyordur. Bunu da bu kadar iddiacı olarak da söyleyebilirim yani. Pilotu iyi olduğu için uçağı da iyi kullanıyor. Yani o kadar net söyleyeyim. Sen bunların eline J-35 verirsen hani içinden geçer. O kadar net söyleyeyim.
Bence Çin şey yaptı. Bu ilk gün Pakistan-Hindistan geriliminden sonra Chengdu hisseleri tavan yapınca gel güzel kardeşim sen bizim borsayı coşturdun Chengdu'yu, biz size bir kıyak çekelim, bir jest yapalım hesabına.
Tabii şimdi şu aslında dolaylı olarak doğru söylüyorsun. Hani borsa bir nebze de şimdi Hindistan Çin'in de büyük rakibi olmak istiyor tabii. Kuzeyde onların da çok büyük bir sorunları var. Aksai Çin bölgesi olsun, Bangladeş'in üstündeki Çin'le gene ortak olan bir alanda yani ciddi anlamda aslında orada bölgesel sorunları var. İşte Rafale aldık. Bizim Rafale'lerimizle biz Çin J-30'larını, J işte şeylerini görüyoruz, J-20'lerini görüyoruz diye bir ne diyelim bence salladılar. Ama hani velev ki görüyorsun, al buyur sana diğer taraftan bir başka stealth uçak geldi. S-400'de mi durduracaksın onu? S-400'ler çok da bir şey yapmadı dikkat ettiysen bu Pakistan şeyinde. Savaşı demeyelim de olayında. O yüzden hani bence Pakistan çok doğru bir alımla şey yaptı. Şimdi gelelim bunun diğer tarafına. Pakistan J-35 alırken nasıl Kaan'a ortak olacak? Hangi bütçeyle ortak olacak? Elinde eşdeğer teknolojide en azından şu anda çoktan prototip uçuşlarını, hani operasyonel prototip uçuşlarını bitirmekte olan bir uçak var. Nasıl Kaan'a ortak olacak? Hani hangi dediğim gibi Çin'in verdiği gibi bütçeyi verip bir de sonrasında erteleme verebilecek bir ülke miyiz biz? Bunların hepsi ayrı ayrı sorulması gereken sorular. Elbette ki ortak olur, hani ben de ne yapabilirim bir bakayım der ama sonunda alabilir mi uçak? Ondan artık gitgide şüphe duymaya başlıyorum. Çünkü ana parayı Çin veriyor. Ekonomik olarak da Çin veriyor. Verdiği borcu erteliyor ve ondan sonra da kendi uçaklarıyla da dolduruyor. Yani Kaan satma ihtimali bu haberden sonra zorlaştı. J-10 alıp biz Kaan satabilir miydik? O zaman satabilirdik biz stealth uçak olarak ama J-35 aldığı anda bizim Kaan satma ihtimalimiz bence azaldı. Bayağı demeyeyim ama azaldı diyeyim. Nezaketen.
Bizden Kaan alması ihtimali azaldı ama kendileri ihracata devam ediyor. Azerbaycan'dan JF-17 savaş uçağı tedariki diye paylaşıldı gelişme. Azerbaycan Pakistan'dan 40 adet JF-17 savaş uçağı almak için 2 milyar dolarlık yatırım ve 4.6 milyar dolarlık savunma anlaşması imzaladı diye paylaşıldı. Azerbaycan da bayağı hava kuvvetlerini bu anlamda düzmeye de devam ediyor. Siz nasıl değerlendirdiniz gelişmeyi?
Azerbaycan doğru oynuyor. Şimdi Azerbaycan Çin'den J-10 alacağım deseydi cayır cayır da alırdı. Ama Avrupa Birliği ile olan iyi ilişkileri, Amerika ile Ermenistan'a rağmen çok kötü gitmeyen İsrail destekli iyi götürdükleri bir ilişkileri var. Yani iyi dediğim en azından Ermeni lobisi bizde etkili olduğu kadar Azerbaycan'a etkili olamadı İsrail desteğinden dolayı. Bunu çok doğru kullanıyor. Şu anda alabileceği en doğru ve tek uçak JF-17. AESA radarlı, Çin AESA radarlarının kötü olmadığını da görüyoruz. Çin motorları Rus motorlarından daha iyi. Bunu artık şey yapıyoruz, hepimiz kabul ediyoruz. Bu durumda alabileceği, biz Kaan'ı yapmadığımıza göre en iyi uçak, biz Kaan'ı yapsak da Amerika F-110 motoruyla Pakistan, Azerbaycan'a satmamıza izin verir mi? Çok şüpheliyim Ermenistan lobisinden dolayı. Çok şüpheliyim derken imkansız diye nezaketen söylemedim. Bu durumda Pakistan'ın alacağı, Azerbaycan'ın alacağı en doğru uçak Pakistan kisvesi altında gözüken JF-17. Doğru, Pakistan üretip Pakistan teslim ediyor uçağı. O yüzden de hani uluslararası kanunlara göre Pakistan uçağını almış gözüküyor. Böylece hani Çin malı aldın sen diye bir üzerinde de baskı oluşmayacak. Şu anda alabileceği en doğru uçak buydu. Onlar da doğru bir tercih yaptılar. Onların İran az bir tehdit olarak hani gene tabii ki bir ciddi tehdit arada sırada sana bin tane füze atarım falan diye sallıyor da hani pek öyle fiiliyata geçmiyor. Ermenistan gene silahlanmaya çalışıyor. Hindistan'dan manyakça şeyler alıyor. İşte topçu roketleri, topçu radarları vesaireler falan almaya çalışıyor. Aldı. Ona güzel bir cevap oldu. Ruslardan da şey almıştı. Uçak almıştı. 4 tane mi? 6'ya falan tamamladılar galiba yanlış hatırlamıyorsam. Su-30'lardan aldı. Yani Su-30 vurursa JF-17 hiç şaşırmam. Hele ki tam menzilinde de JF-15'i de kullanabiliyor. JF-15 diyorum. PL-15'i de kullanabiliyorsa, uzun menzilli Çin hava savunma füzelerini kullanabiliyorsa da hani Ermenistan geceleyin uyumasın artık. O kadar net söyleyeceğim. Çünkü Pakistan'ın da Türkiye'deki hani giden pilotlarımızın vesairelerini söylediği hani JF-17 kötü bir uçak değil anlamında söylüyorlar. Hani aman biz alalım anlamı çıkmasın buradan da ama hani hiç de kötü bir uçak değil. Beraber ortak tatbikatlara katılıyorlar vesaireler yapıyorlar, şudur budur. AESA radarlı JF-17'yi övüyor bizim pilotlarımız da karşılıklı tatbikat yaptıklarında. Yani buradan da kötü bir uçak olmadığını biliyoruz o uçağın.
Bakalım, bence de Azerbaycan Hava Kuvvetleri için, Harbi Hava Kuvvetleri için güzel oldu ve onlara da bence bayağı bir kabiliyet artışı sağlayacaktır.
Kesinlikle kesinlikle.
Bundan dolayı da hayırlı olsun diyelim şimdiden. Kozan Bey, ben gündem gelişmelerimi tamamladım. Sizin var mı genel olarak eklemek istediğiniz?
Vallahi yok yani şu anda gündem buydu zaten. Bir bayram yayını olsun istedik de ben bayramın birinci gününden beri bu yayını yapmaya niyetliydim. Son gününe kısmetmiş. Artık kusura bakmayacak arkadaşlar.
Ya bir de ben de hastaydım ya, yani şeyde siz söyleyin artık, böyle son zamanlarda yayınlarda nefes alamamaya bile başlamıştım.
Yani meşgaleler vesaire var.
Yani bayağı kötüydüm yani birkaç günden beri. Ondan dolayı böyle bir iki gün ara vermek de bana da iyi geldi. Bu boşlukta bol bol yatarak, istirahat ederek daha da kendimi topladım. Ama dediğiniz gibi son gününe de olsa bizim gelenekselleşmiş bayram <laughs> yayınlarımızdan bir tanesini yetiştirebildik. Artık arkadaşlar mazur görsünler diyelim şimdilik. Ağzınıza sağlık diliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu arada sizin daha önce bayramınızı kutlamıştım ama kayıtlara geçsin diye tekrar kutlayayım.
Çok sağ ol.
Hem sizin hem ailenizin. Dilerim daha nice bayramlarda da beraber olmaya devam ederiz hep beraber.
Sağ ol. Bütün arkadaşlarımızın da. Aynen öyle. Bütün arkadaşlarımızın da bayramı mübarek olsun.
Bu arada arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı, hype puanlarınızı artık ne varsa istiyoruz. Desteğinizi bekliyoruz bu anlamda. Teşekkür ediyoruz. Kozan Selçuk Erkan Bey ile beraber uzmanlarıyla sohbetlerin bu bölümünün sonuna geldik. Artık bir sonraki bölümde görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.